Sorun ne? Henüz eşyaları toplamadın. Kamyon birazdan burada olur.
Bunu neden yapıyorsun Kuram? Senin yüzünden annemin ne kadar üzüldüğünün hiç mi farkında değilsin gerçekten?
Annem üzgün mü? Ben ne yaptım ki?
Yaptığın yanlışın farkında değil misin?
Bak, bugün bunu bir yanlış gibi görebilirsin. Ama zamanla kararımın ne kadar doğru olduğunu anlayacaksın.
Yaşlı büyükleri bırakıp gitmek asla doğru karar olamaz.
Neden bir şeye böyle takılıp kaldın Afrin? Bu evin iki oğlu daha var. Onların hiç mi sorumluluğu yok?
Adnan elinden geldiğince katkı yapmaya çalışıyor değil mi?
Kesinlikle hayır. Eve sadece on beş bin veriyor. Maaşının dörtte biri bile değil. Bak Afrin, bu konuyu tekrar tekrar tartışmanın bir faydası yok. Ben evi tuttum bile. Bu akşam eşyalarımız oraya taşınacak. O yüzden sürekli aynı şeyleri tartışarak aramızı bozmasak iyi ederiz. Anlaştık mı? Ve her kadın kendine ait bir ayrı evi olmasını ister, öyle değil mi? Sen kendi evin olacağı için mutlu değil misin yani? Evinin hanımı olacaksın.
Ben o kadar bencil değilim. Anne babayı evladından ayırmak beni mutlu etmez. Aslında beni asıl şaşırtan senin bunu umursamaman. Senin yüzünden incindiklerini bile göremiyorsun.
Evet, bu benim umurumda değil. Çünkü benim için çocuklarımdan daha değerli kimse yok.
Ben de bunu diyorum. Çocukların senin için bu kadar değerliyse onların çocukları da onlar için değerli değil mi?
Bilmiyorum. Ama artık bunları düşünmesen olur mu? Bir an önce eşyaları topla. Nakliye birkaç saate burada olur.
Amcamla konuştun mu?
Ne hakkında?
Ne çabuk unuttun. Aptal olan benim burada. Her zaman seni düşündüğüm için aptalım. Ama ben umrunda bile değilim.
Aa, evet evet, şimdi hatırladım. Affedersin.
Konuştun mu peki?
Hayır, henüz değil.
Neden?
Doğrusu evde bir sorunumuz var.
Ne tür bir sorun? Bilal. Evdeki durumları benden saklayacak mısın?
Hayır, mesele bu değil.
Ne o zaman söyle.
Aslında dün abim ve babam kavga etti. Babam da abimden evden gitmesini istedi.
Ne?
Evet öyle. Hepimizin morali bozuk.
Evden gittiler mi?
Hayır, henüz değil ama bugün ayrılacaklar.
O halde neden kimse engel olmuyor? Her evde böyle kavgalar olur. Ama kimse evden bu şekilde gidemez.
Adnan abimle beraber onu vazgeçirebilmek için çok uğraştık ama ama o reddetti.
Neden reddetti?
Ne demek neden?
Abimin babamla konuşma şekli yanlıştı. Hangi baba buna tahammül edebilir ki? Sinirlenmesi çok normaldi.
Bunda haklısın.
Neyse sen merak etme. Durum biraz normalleşsin, ben babamla bizim meselemizi konuşurum, tamam mı? Merak etme.
Hayır. O benim oğlum. Beni asla reddetmeyecektir. Onu yetiştirme tarzıma güveniyorum. Zahir söylediklerinde haklı. Ben çocuklarımın geleceği için bu kadar endişeliyken Kuram neden endişe etmesin ki? Üstelik omuzlarına taşıyabileceğinden çok fazla sorumluluk yüklenmişken. Zavallı nereye kadar dayanabilir ki? Eve gidip onunla konuşacağım. Güzel bir dille anlamasını sağlayacağım. Onun parasına ihtiyacım yok. Benim ona ihtiyacım var. Beni mutlaka anlayacak ve sonunda evden gitme fikrinden vazgeçecektir. Ya kararını değiştirmezse o zaman ne yaparım?
Bu kamyonet kimin?
Kuram Bey yollamış efendim. Eşyasını almaya gelmişler.
Ne? Kuram nerede?
O henüz gelmedi.
Biliyordum. Böyle söyleyecektin. Neyse, dert değil. Yakında herhangi bir suçlamada bulunmadığımı anlayacaksın.
Afrin. Afrin? Kızım. Neler oluyor burada ha? Bana söz vermiştin. Bu evin dağılmasına izin vermeyeceğini söylemiştin.
Affet beni anne. Elimden bir şey gelmedi.
Madem yapamayacaktın neden umut verdin?
Başka ne yapabilirdim? Seni her zaman annem olarak gördüm ben. Gözlerini yaşlı görmeye tahammül edemem.
Ya bu gözyaşları? Gözlerimdeki bu acı? Bunlar ne olacak?
Bundan biz sorumlu değiliz anne. Bu kocanın kararı. Bu evden ayrılmamızı o istedi.
Oğlum o senin baban. Öfkeyle sana bir şey söyledi o kadar. Dünyanın sonu değil bu. Büyükler zaman zaman çocuklarına böyle söyler.
Ne kadar öfkeli de olsa hiçbir baba çocuğuna evden git demez anne.
Sen de onun çok üstüne gittin. Hangi baba buna tahammül eder? Bunları sineye çeker. Söyle bana. Bak canım, ondan bir kez özür dile. Ben eminim gitmene izin vermeyecek. Hadi git ondan özür dile.
Hatalı olan özür diler anne. Ben bir hata yapmadım ki niçin özür dileyeceğim?
Eğer, eğer ki bu sorunda benim hatalı olduğumu düşünüyorsan, o zaman yavrum benim özür dilememe izin ver. Sözlerimi geri alıyorum çocuğum. Ama Allah rızası için bu yaşlı anne babanı bırakıp gitme.
Ne yapıyorsun sen? Delirdin mi? Hangi baba ellerini birleştirip oğlundan özür diler?
Bunu yapamam. Acı çektiğini görmeye dayanamam Zekiye. Bu yüreğinden bir parçasını almak olur. Ben buna tahammül edemem. Biliyorum oğlum. Bu evin yükü en çok senin omuzlarında. Sırf benim için tüm sorumluluklarını yerine getirdin. Belki ben bunu unuttum. Senin de bir ailen olduğunu, çocuklarını ve onların geleceğini unuttum. Ama artık biliyorum. Hatalı olduğumu anladım oğlum. Lütfen oğlum. Lütfen gitme.
Üzgünüm. Ben kararımdan geri dönmeyeceğim. Bu benim için hiç kolay olmadı.
Sen, sen de bunun için çok geç kaldın baba. Müsaadenle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.